Anne, benim canım çok sıkıldı.
Efendim Karan?
Ha, artık bu istiyorum.
Abur cubur mu istiyorsun? Karancığım çok yiyorsun abur cubur ya.
O, o zaman ben artık bu buyayım.
Nereden bulacaksın anneciğim? Hayır, abur cubur falan almak yok.
Nerede? Annem görmez. Onun evinde hiç. Uh-oh.
Yaramaz Karan abur cuburdan vazgeçti galiba. Hiç sesi çıkmıyor. Bakayım nerede? Karan anneciğim. Aa, yok burada. Bu gerçekten mi küstü bana arkadaşlar? Saklandın mı yoksa küstüğün için şapşik? Ee, yok burada. Burada da yok. Kapının arkasında mısın? Burada da yok. Ee, küstü de nereye gitti bu çocuk? Bu odada mı? Burada da yok. Nerede peki bu? Karan anneciğim neredesin? Küstün mü gerçekten bana sana abur cubur vermediğim için? Aa, burada da yok çocuklar. E nerede bu çocuk? Anneciğim saklanıyor musun yoksa? Gel tamam, veririm ben sana abur cubur. Karan gel anneciğim, neredesin? Ay, hiçbir yerde yok bu. Nerede? Balkona falan mı çıktı? E burada da yok. Anneciğim neredesin? E bütün evin her yerine baktım ya. Hiçbir yerde yok. Buraya bakmış mıydık çocuklar? Burada da yok. Anneciğim neredesin? Yoksa buraya mı girdin? E burada da yok. Burada mısın Karan? E burada da yok. Nerede bu? Bir kere şuraya saklanmıştı. Yoksa yine oraya mı saklandı çocuklar? Bir bakalım. Buldum seni. Aa, burada da yok Karan. Dur bakalım kapının arkasında mı? Şuradan bakayım kapının arkasında mı? Burada da yok. E, aa, bir yerden sesi geliyor. Nereden geliyor bunun sesi? Yoksa burada mı? Karan ne yapıyorsun anneciğim? Neyi bulmuş, şuna bakın. Abur cubur sepetini bulmuş.
Bak bunu da açtım.
Anneciğim ben sana abur cubur yemeyeceksin dedim. Buldun mu kendin?
Adam buldum masadan.
Masadan buldun, aldın. Buraya mı saklandın? Buraya niye saklandın anneciğim?
Ben, ben Burada var mı?
Evet orada da var bir sürü abur cubur, ben sizin için almıştım zaten ama hepsini yiyemezsin Karancığım. Şuna bakın ya arkadaşlar, oyun evinin içerisine saklanmış.
Burada. Ya bunları yeme.
Ver onları bana. Çok fazla onlar anneciğim, bir de açmış da yiyor. Ne yiyorsun bakayım, bonibonu mu yiyorsun? Şuna bakın, arkadaşını da almış yanına, Venom'u da almış. Anneciğim ya bu kadar çok abur cubur yenir mi? Bak bak birini bırakıyor öbürünü alıyor, görüyor musun? Bu ne? Ha ben de bana veriyorsun zannetmiştim.
Hadi, a, Osman.
Veremem, bu kadar yeterli.
Osman.
Aa nasıl bağırıyor, şuna bakın. Zaten yemişsin bonibonu anneciğim ya. Bu kadar yeterli bence. Şuna bakın, bu çocuk çok yaramaz gerçekten. Bütün ağzını çikolatalarla doldurdu. Anneciğim ne yapıyorsun? Giremiyorum da içeriye. Ver çabuk şu abur cubur sepetini. Ver diyorum sana. Aa yaramaz. <laughs> Alamıyorum arkadaşlar. Girmiş bunun içerisine. Dur bakayım bir de şuradan almayı deneyeyim. Bir tane çikolatayı kaptım elinden de. Dur bakayım devamını da şuradan almaya çalışalım. Ver çabuk onları bana. Ver diyorum anneciğim. Aşkım bu kadar çok abur cubur yersen karnın ağrır. Karancığım buraya gel, ver şunları. Ay buradan da kolum yetişmiyor.
Uh-oh.
Aa bir de bana vuruyor. Anneciğim ne kadar ayıp ya. Niye vuruyorsun bana ya? Buradan da alamadık çocuklar. Nereden alacağız ya? Dur bakayım. Şuradan deneyeyim bir de. Bakalım bu tarafından alabilecek miyim? <gasps> İçini de döktü. Şu yaramaz Karan'ın yaptıklarına bakın. Anneciğim ne yaptığını zannediyorsun sen? Şuna bakın ya, kendine tabak yaptı abur cubur sepetinden. Anneciğim verir misin o abur cuburları bana? Tamam onu ye, diğerlerini bana ver anneciğim. Hadi Karancığım lütfen onu ver. Boş kutuyu ben ne yapayım Karancığım ya? Dolu olanları vereceksin bana anneciğim. Boş olanı veriyor arkadaşlar. Şuna bakın. Buradan da almayı başaramadım ya. Şuradan bir daha deneyeyim. Giremiyorum da içeriye ya. Çok dar içerisi. Ver şunları. Ay ay. Ne yapacağım ben sen? Bak seni babana söyleyeceğim yoksa Karancığım çarşıya falan çıkartmayız seni. Anneciğim beni dinle bak, ceza veririm sana. Çarşıya çıkmama cezası veririm sana. Çabuk o abur cuburları bana ver hemen. Anneciğim verir misin? Ay hiçbir şekilde de ikna da olmuyor ya. Şuna bakın ya. Koca evde bunu aradım, gelmiş oyun evinin içerisinde saklanmış. Bulmuş bir sepet dolusu abur cuburu burada yiyor. Hiçbirini de vermiyor. Anneciğim hadi.
Ben, ben yaklandım.
Evet fark ettim saklandığını. Hadi ver bakalım şunları bana. Ay versene anneciğim. Aa vermiyor çocuklar ya.
Bunu bir de Yemiyor.
Görüyor musunuz şunun yaptıklarını?
Onu istiyorum.
Bak şimdi de kornet istiyorum diyor. Sıradan bütün abur cuburları yiyecek galiba bu çocuk. Bir sepet abur cuburu bitirmeden rahatlamayacak galiba.
Adam.
Açmam anneciğim, o oyuncak şey, o abur cuburları da ver hemen bana. Ver diyorum sana yaramaz Karan. O abur cuburları verirsen ben de sana bunu açabilirim belki. Diğer bütün abur cuburları bana ver. Ver bana diğer abur cuburları. Hepsini sepetin içerisine koy tekrar. Hepsini sepetin içerisine koy.
Hayır, orada bana bana var.
Tamam, yeter o kadar yediğim bonibon. Şimdi geri kalanlarını bana ver. Ben de sana Ozmo açayım. Ver bana sepeti bakalım. Burada da var. Sepeti bana ver şimdi. Evet, harikası. Arkadaşlar ben Karan'ın elinden bir sepet dolusu abur cuburu kaptım şimdi.
Yumuşak mısın? Şimdi bunu aç.
Tamam, bunu vereceğim ama biraz sonra vereyim, olur mu?
Hayır çünkü.
<gasps> Ne kadar da ısrarcı bir çocuk ya. Tamam, açacağım açacağım. Kızma sen, tamam mı anneciğim? Arkadaşlar tamam, sinirlenme anneciğim.
Sinirleniyorum.
Karan bir sepet abur cuburu bulmuş, buraya saklanmış, yemiş. Hepsini almaya ikna oldu ama bunu açıp yerseymiş. Ben şimdi bunu açıp ona vereceğim. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Açar mısın anne?